Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Astroneer oyununu oynuyoruz. Evet. Ben, ben daha önce burada oynamıştım. Daha önce yeni bir yeni bir marça oyununa başlatalım hadi. Evet, bir de buna da başlayacağız arkadaşlar. Bu oyunu çok seviyorum. Yani eğlenceli bir oyun. Bayağı çok da korkutucu şeyler yok. Ama efsane bir finali falan varmış, şunu diyorlar. Ay, lütfen şu yaraya düşmeyeyim. Ha, yaraya düşmedim, iyi. Grafin. Öyle çık. Bakın ben oyunun seslerini biraz açayım. Evet, bir dakika. Şuradan şimdi başlangıç paketini alalım. Ödüller. Ha, evet geldi. Küçük yazıcı ve bir oksijeneratör. Şuraya koyalım. Ve oksijen jeneratörümüzü açalım. Küçük yazıcı bir de. Evet, şimdi şuradan bağlayalım. Tamamdır. Ödüller. Ha. Zincir verdiler. İyi ya, biz bunu kullanırız. Silahımız. Şuradan biraz şimdi grafin mi neydi işte. Bunları toplayalım. Grafin, evet. Maden adı grafinmiş. Bu grafin aslında işimize yarayabilir arkadaşlar. Grafinle şey yapıyorlar. Direkt paketleme cihazı yapabiliyoruz. Evet. Ama önemli başka ma- madenler de var. Şimdi onları aramaya gideceğiz ve bakın. Bir de bir araştırma puanı var. Onlar işimize yarar ve bu bir araştırma. Büyüğü işte bu araştırmaların. Buradan biraz seçine topluyorum. Şurada daha çok var sanırım. E zaten direkt hep doğduğumuz yerlerin yakınında çok da kaynak olmuyor nedense. Tamam. F, F ile inceleyelim. Orta yaratıcı iki bileşik istiyor. Orta platform. Hmm. Orta depolama. Depolamayı yapalım. Üstümüzde biraz kaynak var. İhtiyacımız olabilir depolamaya. Şuradan bir reçine daha toplayalım. Tamam. F ile incele.
Tamam, şu depolamayı alalım. Envanter nasıl açılıyordu? Ha. Şunu şuraya koyalım ve açalım. Bu depolama. Şöyle bunu açalım. Dur, şunu gösteriyor mu? Şey, hangi tuştu? Ha. Görev tamamladık bir tane. Küçük teneke, bize bir tane küçük teneke verdiler. Bir dakika. Fi. Bir de şey sanırım en son Cadılar Bayramı aksesuarında kalmıştı. Evet, evet. Ha, kill. Şimdi arkadaşlar ben, ben bir tuşlara bakayım. Bakayım. Pusula. Yerler, araçlar. Ha, bakın. bin byte'ımız varmış şu an. Paketleme cihazını yapabilirmişiz. Şöyle sağ koyalım da. Ha, şu işe bakın. Şeyim bitti direkt. Ha, bakalım arkadaşlar. Direkt şu o, adı neydi be? Bakalım arkadaşlar, burada bileşik bulabilecek miyiz? Yok, bulamayız. Çok karanlık. Oksijen nerede daha zor.
Şu tenekeyi şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar evimiz gözüküyor. İlk bölümler aslında hep böyledir arkadaşlar. Sıkıldıysanız merak etmeyin. İlk bölümler sıkıcıdır. Ee, ben de şu araştırmayı şuradan alalım. Taşıyalım. Şu killeri şimdilik almıyorum. Dokunmayayım. İhtiyacımız yok şu an. Şu an daha çok bileşiğe ihtiyacımız var. Eğer bileşik bulamazsak oyun bizim için çok zor olacak arkadaşlar. Aslında bunu, bu şimdi çok da işimize yaramaz. Araştırma istasyonu yapmadık. Dur ya, araştırma istasyonu. Hı. Araştırma istasyonu. Araştırma odası işte. Açık. İyi ya, açıkmış. Ne? Bakır. Cam. Bakın arkadaşlar şurada bir şeyler var. Şimdi şöyle bir. Arkadaşlar bakın. Bunlar küçük araştırmalar. F ile tarıyoruz. Hah, oldu. Ha, bakın bizden önce gelip ve burada hayatta kalamayan bir bizden önceki bizden önceki astronotlar. Hepsi ballı değil bizim gibi. Yani hepsi hayatta kalamayacak. Kalamadı. Gerçi orada kaldı. Bunların, bunların menüsü de dammadaksa geliyor bana. Ha, bileşik. Vallahi bileşik. Kurtulduk arkadaşlar. Burada hayatta kalabiliriz. Bileşik bulduysanız bu oyunda hayatta kalabilirsiniz. Bu sinçileri yapmak için zaten bileşiğe ihtiyacımız var. Ha. Böyle oh toplayalım. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Bu organik burada ne yapıyor ya? Organiğe ihtiyacımız yok şimdilik. Ya da alalım be. Belki jeneratör yaparız. Evet. Organik jeneratör mü ne? Öyle bir şey vardı.
Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Oh. Bir tane daha toplayalım. Bakın silahımızın şurasına koyuldu. <laughs> Hani hadi artık eve gidelim. Hayatta kalabileceğiz. Eğer bileşik bulduysak hayatta kalabiliriz herhalde. Ne bakın. Multiplayer oyunu, oyunu oynayabilirsem eğer bu işime yarar aslında. Multiplayer oynayabiliyorsa oyun. Arkadaşlar. Şöyle şöyle. Bunlar. Yani beş yüz byte'mış. Rol kutu yok. Geç. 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 Heh, orta yasıcı. Yazsın bu. Ben de gidip reçine toplayayım. Burada büyük bir kaynak görmüştüm diye hatırlıyorum. Bir yerde büyük bir kaynak gördüğümü hatırlıyorum. Yani bir de geçeydi, çok da iyi göremedim. Sonuçta tek bir ışığım var. Yok, buraya çok da kas. Durun arkadaşlar, şurayı bir üstleyeyim ben. Şunun hangisiydi be? Heh, evet buydu. Nasıl? Tenekemiz, kutumuz var ya hani. Ne? Şimdi, pardon. Şu toprak sayesinde böyle yapabiliyoruz. Vay, orta yasıcımız. Nerede bir yer? Aha şurada işte. Vay, burada başka bir bileşik kaynağı varmış. Buradan biraz seçenek toplayalım. Bizim oradan toplamayalım arkadaşlar. Direkt oraya. Onlara zaten eşyalarımızı, makinelerimizi falan koyacağız. Hop doldu. Şunu elimde taşıyayım şöyle. Şöyle götüreyim bunu kampa doğru. Bir de base'e doğru. Arkadaşlar ilk bölüm sıkıcıdır. Her zaman unutmayın. Çoğu şeyin ilk bölümü sıkıcıdır. O yüzden abone olup like atmayı unutmayınız. Ha, şurada görev tamamlanmış.
Tamam. Aa, platformların kendisi geldi. Ya platformlara ihtiyaç yapmamıza gerek kalmadı. Bir dakika, ilk önce şuraya bir düş, düzleyeyim. Evet. Oh. Evet oldu. Ne oldu be? O neyse. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Yazıcımızı şuraya koyalım. Bunu görev mi tamamladım yine? Aktif. Ya ödüller nerede? Bakın ne kadar çok görev tamamlamışım arkadaşlar. Büyük yazıcı yok. Evet. Araştırma odası şey platform. Heh. Bunsuz bir, bir işe yaramaz o araştırma odası. Bir dakika bakalım şurada neler konuşuyor. Küçük, heh. Küçük jeneratör işte. Bunu bir yapalım. Bütün işimize yarayabilir. Şimdi direkt işimize yarar. Arkadaşlar bakın. Hızlans, bunu böyle koyuyoruz, hızlanıyor. Bu bize enerji üretiyor. Organiği veriyoruz. Enerji üretiyor işte. Organik jeneratör. Kömür jeneratörü gibi bir şey. Dur bir bakayım bütçe başlığı ne kadar olmuş. Tamam, birazdan videoyu bitiririz. Bakın bunun paketi daha da farklı olacak arkadaşlar. Dada. Eskiden direkt küçük jeneratör vermiyorlardı, büyük veriyorlardı. Araştırma odası. Evet arkadaşlar. Eskiden direkt bak eski sürümlerde direkt böyle bu küçüğü vermiyorlar. Direkt bir oksijen jeneratör, bir o bir orta büyük platform ve bir orta yazıcı veriyorlardı bize eskiden. Şimdi de artık direkt küçük jeneratör ve işte küçük yazıcı veriyorlar. Biz onu kullanıyoruz. Şunu bir hangi tuştu? Ben de bayağıdır oynamadığımdan dolayı bazı tuşları unuttum arkadaşlar. İşte olsun artık. Organik dönüştürücünün şeyleri mi bitmiş?
Neyse bittiğinde şu organiği koyarım. Arkadaşlar işimize yarar. Tamam, şimdi nerede şu araştırma öğesi? Evet, burada. İçeri başla. Bu arkadaşlar arka plandan sesler gelebilir. Şimdi de şunu şuraya koyalım. Şimdi şu orta orta depolama öğesini koyalım. Şunu açalım böyle. Böyle açık koymak bence daha da mantıklı, rahat görüyorsun. Bakalım ne kadar varmış. Tamam, biz de arkadaşlar yeni araş yeni araştırma öğeleri bulalım. Ne, ne açsak? Ha, bu eritme fırını açalım bence ilk önce. Bu işimize yarayabilir. Zaten merak etmemize gerek yok. Daha çok byte'ımız var. Bir dakika, bir de şuradan bir araç mı? Araç açalım. Traktör. Ramank. Ramank. Ramank işte. Ramank. Bunu da açalım. Açsak mı sence? Yok ya, tüm byte'larımız gidiyor. İki alüminyum. Alüminyum bileşik. Ya bir tane. Aslında bunu aç açabiliriz. Evet. Bunu açalım. Ve birkaç görev mi tamamlasak? Bakalım başka hangi görevler var? Aktif. Araç. Bir dakika. Araç yenileme. Toprak santrifüjü mü? Ortaya sıç. Ortaya sıçı yastır. Bir de zaten ortaya sıçı yastırdım ki ben. Dur ya, bu görev sonradan mı geldi acaba? Arkadaşlar bakın, bu bize araştırma puanı veriyor. Evet, heh, yok. Şuradaymış. Bakın artıyor byte'lar.
Buradan bir şey daha mı yok? Şu yani bir reçine al. Arkadaşlar ben birkaç biraz reçine toplayıp geliyorum. Reçine ve bileşik. Koşayım şöyle. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli değil mi? Rahat. Çok da saldırgan şeyler yok zaten. Canlı falan. Uzaydayız sonuçta. Sadece sihirli gazlar falan var daha çok aslında. Evet. Oyunda başka dertler var. Biraz yavaş kasıyor. Niye? Çünkü mod yapmadık. Bazı modlar var arkadaşlar. Modlarla daha da hızlı kasmanızı sağlıyor. Şu an biraz yavaş kasmasının nedeni de o. Bir de arkadaşlar bazı gezegenlerde feci yavaş kasacağız. Öyle böyle değil. Bir kısmında hatta kasamayacağız burada. Mod birimi ne falan onları yapmamız lazım. Elmasa falan ihtiyacımız olacak. Evet o derece. Yoksa ilerleyen zamanlarda elmasa falan ihtiyacımız olacak. Oyunda elmas falan var. Evet o derece. Oyun gayet güzel. Şimdi şuraya koyalım. Bakalım üstünde organik var mı? Yok, şuradan bir organik tut. Çok da bu tek başına çok da bir şey yapıyor ama en azından bir işe yarıyor. Bir tane daha mı yapıyor? Bir tane daha yaptım arkadaşlar. İşimize kesin yarar. Oldu. Evet arkadaşlar iki tane çalışıyor. Şimdi diğer eşyalarımız daha da hızlı çalışıyordur. Bakalım ne kadar olmuş. Neyse arkadaşlar video biraz fazla uzun olmuş. Ben bir videoyu ben burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.